Çok çok güzel. Şu anda servise bindik. Ayvalık'a doğru gideceğiz. Az önce aslında başka bir servise binmiştik ama bir tane teyze grubu bizi oradan attılar, biz grubuz diye. <laughs> Sonra biz iki kişi kaldığımız için inmek zorunda kaldık ya da ayakta gidecektik. At yerini buldu. Teyzeleri yakaladık. Biz de aldık. Cunda'ya geldik. Hava inanılmaz güzel ve çok güzel bir sakinlik var. İnanamadık yani, arkada hiçbir ses yok. İstanbul'dan sonra inanamazsınız yani buraya gelince buranın sakinliğine ve güzelliğine. Şu anda deniz kenarında oturuyoruz. Aslında biz biletlerimizi çok önceden almıştık ama hiç plan yapmadık niyeyse yani. Şu an ne yapacağımızı pek bilmiyoruz. Önce otele gideceğiz. Az önce Ayvalık tostu yedik Ayvalık'ta. Orada da Mesut Büfe'yi tavsiye ettiler. Oraya gittik. Güzeldi aslında ama margarin vardı. Tereyağı yerine margarin sürüyorlardı tostun üstüne. O çok hoşuma gitmedi benim. Ama sosisi falan çok güzeldi. Domatesi, kaşarı hepsi çok güzeldi. Onların hepsini çok beğendim ben. Sonra direkt buraya geçtik. Bakalım nereleri gezeceğiz biz de bilmiyoruz aslında. Otele girdik.
Ben sade kahve alıyorum.
Of, çok güzel. Cunda'nın sahilindeyiz. Oo, oralar kalabalıklaştı. Bizim otelin orada kimse yoktu.
Çay içelim mi orada?
Çay içelim.
Ey dondurmacı!
Bu da dibek kahvesi. Şurada ileride bir tane amca var. O böyle dövüyor kahveyi.
3 3. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Cunda pazarına geldik. Enginarlar var. Taze enginarlar, domatesler. Hindiba radika otu, turp otu, taze soğan. Oh, karışık otlar, çok güzel otlar var ya. Şu enginarlardan alacağız büyük ihtimalle. Tüm olanlardan yapraklı. Sıcakken yiyelim. Bugün Cunda gezimizin ikinci günündeyiz. Cunda Fora'da kaldık biz ve çok memnun kaldık. Kahvaltısı çok güzeldi. Sabah böyle güzel geniş bir kahvaltı yaptık. Bayağı zengindi ve her şey vardı. En önemlisi de doğaldı aslında. Peynirleri, işte domatesleri, reçelleri, ekmeği bile kendileri yapıyorlardı. Tam tahıllı ekmekti ve benim çok hoşuma gitti. Hem doyurucuydu hem de çok sağlıklıydı. Aslında dünden beri buradayız ama sanki çok uzun süredir buradaymışız gibi oldu. Çünkü çok güzel zaman geçirdik. Şu anda Aşıklar Tepesi'ne geldik Cunda'daki. Yel değirmeni var. İçeride kütüphane var. Şurada çok şirin bir böyle çay kahve içme yeri yapmışlar. Mavi masalar var. İçeriği gezdik az önce. Şimdi manzarayı göstereyim size şuradan.
De arka tarafa bakalım. Çok rüzgar var. Bayağı uçuyoruz burada şu anda. İyi ki dün şeye binmişiz, bisiklete. Yoksa bugün hiç binemeyecekmişiz. Şöyle arkamda Aşıklar Tepesi ve çok güzel bir manzara var.